Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jetpack Jumpers oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olun. Haydi isterseniz oyuna geçelim. Arkadaşlar bu oyunun amacı da ilk önce böyle odundan yapılma bir jetpack'le başlayıp sonra da metal jetpack'lerle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ve bu oyunda üç tane kod varmış. Kodları size şöyle göstereyim. beş bin bir likes gibi bir şeydi herhalde. Evet. Gördüğünüz gibi elli elmas verdi. Şimdi böyle Jetpack Jumper on. Evet arkadaşlar, bu kodu da yazarsanız böylelikle beş yüz para geliyor. Ve olmazsa olmazımız Russo yirmi beş K. Ve Stockholm Equip yeni bir şey aldık. Oo, yüzde on beş, yüzde dört, yüzde dört. Daha petimiz yok tabii ki de, şaka yaptım. Arkadaşlar şuradan yeni jetpack alabiliyor muyuz? Yoksa yükseltme mi yapmalıyız? Evet, yükseltme varmış. Evet arkadaşlar, biz yükseltmelerimizi yapıyoruz. Bu kodları yazarsanız oyun daha da kolaylaşır ve başlıyorum. Abi de jump kısmı var. Anam. <clears throat> Lan geri geri. Aa. Evet. Hadi bakalım, devam. Bu arada güzel para verdi. Uuu, ara, ara, uuu. Ver şu yeşili. Hayır. Hayır. Ama iyi geldim. Aynen öyle, iyi geldim. Evet. Bu arada bu videoya beş like bekliyorum. Eğer beş like gelirse devamını atarım. Ve Pet Simulator X videosu da istemiştiniz. Bu videodan sonra onu da atacağım arkadaşlar. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Wow. Al şunu al. Hayır, kaçtı yine. Ee. Neyse. Son upgrade'imizi de yapalım. Ve şurada açılabilecek bir şeyler gördüm. Bir bakayım.
Bakalım. yüz gem. Hmm, bende daha elli gem var ama. Kasarız. yüz elli gem. Tamam. Tamam. Şuradaki herhalde gem şeylerinden geçeceğiz. Hayır. Ha, ha, hayır. Devam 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 devam. Hayır. yüz ay altı yüz yetmiş beş. Neyse, iyi coin veriyor ya. Devam. Ha, şu coin'in içinde de elmas var. Ye, a, a, alamadım. Alamadım. Onu nasıl alamadım ben? Ben buradan nasıl çıkacağım? Hı, oyun bakta kaldı. Hadi neyse. Ee, arkadaşlar ben burada kaldım. Ne oluyor? Neyse, jump diyelim tekrar. Düzelttik ne olduysa. Haydi. Hadi. Hadi. Of. Olmuyor ya. Arkadaşlar elmas alamıyoruz, evet. Çok başarısızız. <laughs> Ya var şu elması al ya. Ho ho, yoksa alıyor muyuz? Of. Evet. Ay, kafam çarptı. Arkadaşlar elmas alamıyorum ya. Bende mi bir kıtlık var? Neyse bakalım yeni jetpack'e geçelim. Aa, fırfırlı bir jetpack'imiz varmış. Aa, jump'ı iki. Tamam, güzel. İki kere daha zıplayabiliyoruz. Ve güzel bir jetpack. Hadi. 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 Ay ya, o adamı geçemedim ya. beş ay beş ay beş distance daha gitsem adamı geçeceğim. Evet arkadaşlar, oturmuş. Orada zeybek çekiyoruz. Neyse bakalım. Hayır. Hiçbir şey alamadım. Hayır. Heh, koş. Elmas da aldım. Hayır, nasıl elmas alamadım?
Hadi seni. Hayır, onu da alamadım. Nasıl bir beceriksizim ben. Neyse, devam edelim. yirmi altı para kazanmışım ya, bu ne? Uy. Oy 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 oy. Tamam tamam, dur yavaş. Şuradan gideceğim ya ben. Direkt kaptıracağım. Evet, gidemedim. <laughs> Neyse bakalım, bunun da geliştirmelerini yapalım. Ve daha oh, çok para istiyorum. Hayır. Hayır. Ya geri geri gidiyorum. Neyse. Evet. Bir ısınma turumuzu da geçtik. Ve Flappy Bird. Koş koş koş. Yeşil. New high score mu yoksa? İki tane veya bir tane elmas aldım. Evet, yeni high score'um. E benim elmaslarım nerede? Hakkımı yiyorlar ya. Hayır, oraya ulaşmam lazım. <laughs> Hadi, yes. Evet. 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 Elmas da mı alamadım? Ha ben nasıl elmas alamıyorum? Ver bakayım elmas. Ver bakayım. Ee ben böyle giderim. <laughs> Oh, illa reset çektirecekler. Kod Russo yirmi beş K. Kardeşim biz çoktan yazdık. Aa. Bir şey demiyorum. Baby Croco. Be, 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 Aldım ama. Aldım. Aldım. Ya verin artık elması. Verin artık elmasımı. Bak yukarıdaki elmasın içinden geçtim. Vereceksin değil mi?
Neyse. Sinirlenme. O odunun üstüne. Au. Tamam, bir tane daha geliştirme yaparsam o kuyunun içine girebilirim. Evet. Bir geliştirme daha ve artık oraya girebilirim. Kuyuya. Ha, kuyuyu da geçti. Ver artık. Ver artık. Hakkımı yeme. Yine high score. Hadi. Hayır. Hadi. Çok kötü. Çok kötü yapıştık. Ne yapıyorsun? <laughs> Parayla açabileceğim bir pet var mı? Heh. Pet. beş yüz coin. Yani jellyfish en güçsüzü. Neyse artık pet açmadık da demeyiz. Hadi bakalım. Ver artık elmasımı. Ne high score? Ben koştum gidiyorum ya. Beni bir salın. Hadi.
Neyse geçemedik. Ama olsun. Artık geçtik. New high score kesin. Ben koşuyorum ya, beni bırakın. Haydi. Artık aldım. Aldım. Elmasın içinden geçtim. Bak. Vermiyorlar elmasımı. Babacım verin artık elmasımı. Arkadaşlar kaç tane elmas aldım yani, siz de şahitsiniz. Sen kimsin lan? Gel buraya. Gel buraya cüce. Neyse. Hadi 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 al onu. Al. Al. Yapacak bir şey yok. Hadi. Neyse elmas alamasak da bu oyunu bitireceğiz. bin üç yüz istiyor. Tamam kasalım bari. Şuradan zıplasak. Hadi. Hayır, high skorumu geçemedim. Arkadaşlar hep bug'da kalıyor. Burada kalıyor. Bu bug olursa reset çekmek daha mantıklı. Ha, burada bir kapı var. Gidebilir mi? Tabii ki de. Evet. Hayır. Ben buraya girdim de çıkabileceğim mi? Heh, tamamdır, çıktım. Hadi ama aldım onu. Aldım onu bura.
Ha va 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 va. Neyse. Hadi artık. Hadi. Bitir artık şurayı. Burada kalma. Ef, neyse. Ve jump. Jump. Hadi ama aldım. Hadi ama say bunu da. Ha, oraya sıkıştım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Ben kasılıp gelirim. Ya da kasılmayayım, devam ederiz. Yeni jetpack'i alayım, öyle bitireceğim. <laughs> Hadi takla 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 takla. Evet, bin üç yüz doksan ve yeni jetpack alıp bir deneyelim, ondan sonra bitireceğim. Böyle güzel bir jetpack'e benziyor ve üç artık. Evet, hakikaten. Ama bak bunu aldım. İçinden geçtim. Hadi artık say be. Say be. Say be. Seni de alacağım. Sen... Neyse bakalım. Bir tur daha deneyelim. Bir de şu köşeden gitmek istiyorum. Hakikaten çok hızlı. Bu sefer high skorumu geçtim diye düşünüyorum. Evet, hem de çok rahat. Aa, bir tane adamı da geçtim. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Bu videoya beş like gelirse devamı gelecektir ve görüşürüz. Bay bay.